Arkadaşlar bu videoda Toyota Corolla arabamızı satıyoruz inşallah. Tekirdağ Çorlu'dan Eray abi, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
Kaç saat yol çektin abi?
12 saat abi.
12 saat. Arkadaşlar arabayı ilana koyduk. Araba ilanda bir gün durdu mu? Durmadı. Yarım gün. İşte İlyas Ali telefonlara bakıyordu birkaç kişiye falan. Eray abi bir pazarlık yapmış. Cüzi bir pazarlık. Ben bu arabayı alıyorum demiş. Öyle oldu herhalde abi.
Aynen abi.
Çok hızlı karar vermişsin abi.
Abi ben bu tip araba arıyordum zaten. Sizin de samimiyetinizi, güveninizi bildiğim için hiç tereddütsüz bir şekilde.
12 saatlik yola tereddütsüz mü çıktın abi?
Tereddütsüz abi. O kadar rahat bir şekilde geldim ki.
Vay. Benden daha relax. <laughs> Ben birazcık şöyle içine bükük yani.
Yok abi, estağfurullah.
İyi, yolculuğun yorucu geçmiştir illaki.
Biraz tabii ki abi. Yer yer.
Aslına bakarsan böyle uzaktan gelen misafirlerimiz için çok fazla şeyler yapmak istiyoruz. Yani o yorgunluğu attırmak için. Mesela şimdi seni bu araba işi bittikten sonra gezdirebiliriz. Yemeğe gidebiliriz.
Olur abi. Masaj.
Masaj, hamam, sauna.
Yok. <laughs> Masaja gerek yok abi.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Ya işte artık yani böyle o yorgunluğu attırmak için sen ne istiyorsan.
Yok abi, sağ ol.
<laughs> Ya masaj değil, milletin aklı abuk subuk yerlere önceki videoda. Ya normal bildiğin kese köpük masaj yok mu hamamda? Dayı işi ya.
<laughs>
Tokatlı ustalarımız yok mu? Yoğuruyorlar. Ben onu diyorum.
Aynen abi.
Abi işte izleyen arkadaşların hepsi bir oluyor. Kimisinin şey oluyor işte. <laughs> Abi şöyle bir inceleyelim. Gamze Göçük var mesela arabalarda.
Tabii ki.
Sana onu göstermek istiyorum. Çünkü sen çok teslimiyetçi geldin bana. Şurada bir tane iz var.
Tamam.
Ama pastacıyla geçebilecek basit bir şey. Abi fark eder misin bilmiyorum ama şurada bir tane de Gamze var. Çok ince, gördün mü?
Şurada var abi.
Heh, yeni sayılır. Bakalım tarihine.
2020 herhalde.
Evet, 44-20. 2020'nin sonu 2021'in başı diyebilirsin abi. İdare eder işte ya. Zaten sen bu arabayla drift yapacak değilsin yani.
Yok abi.
Arka tampon mampon. Şuralarda çok hafif böyle bir ufak.
Hatta sizin bazı yorumlarda araba çok hızlıymış gibi havalı disk fren takmışlar falan denmiş.
Ha. <laughs> Ya şimdi bu aslında bunu bize satan abi çok temiz bir abi, tamam mı?
<laughs>
Parçacıya gidip bunu sorduğunda o an parçacının elinde bu varmış ya da bundan belki daha çok kazanacakmış bilmiyorum ama bunu şey yapmış. Normalde aslında bu arabanın kendi diskleri arkasında, bagajında.
Evet. Videoda görmüştüm zaten.
Ha yani ama harbiden fren yapınca araba güzel duruyor yani. Sen de şaşıracaksın yani, bir fren yaparız birazdan.
Haliyle abi. Tabii ki.
İçine bak abi bir de.
Tabii.
İçini ilk defa görüyorsun zaten. Hiç açmadık kapıyı. Nasıl abi?
Tertemiz abi.
İçinin bej olması arabaya gerçekten böyle bir ferahlık duygusu katıyor.
Evet abi.
Arabanın tavanında herhangi bir deforme yok.
Hiçbir şey yok abi.
Göğsünde şuralarda bak böyle bir sıkıntı yok, bir pürüz yok.
Yok. Çizik yok. Bir şey yok.
Vites topuzu sıfır gibi.
Evet.
Ama bunların direksiyonlarında kronik bir deforme oluyor abi genelde. Bizim o 50 bindeki bile çok çirkindi.
Genelde oluyor abi, evet.
He, onları kaplamışlar.
Olsun abi.
Bir de arka koltuğa bakalım Eray abi.
Onlar gayet temiz abi. Yanık yok.
Aha.
Yırtık yok.
Aha. Ne oldu? Bir tane leke buldum lan koltukta. Çok küçücük bir sigara yanığı abi, evet.
Evet.
Küçücük bir sigara yanığı.
Sigara yanığı var orada. Evet.
<laughs> Vay canına be.
Burada da var.
Orada da mı var?
Evet.
Da işte. Neyse yani yemekle normal bir yerde yiyeceksek yemek şimdi güzel bir restoran olacak artık. <laughs> Arkadaşlar bu arabamızın baskı balatasını biz yeni değiştirdik. Yani standart bir müşteri için aşağı yukarı 9-10 bin TL civarı bir maliyet. Bir miktar daha gidebilirdi. Böyle de satılabilirdi ki ekseri itibariyle satanlar zaten bu tarz detaylara çok fazla girmiyorlar. Yani benim içime sinmedi çünkü baskı balata yani hani sıyırır mıyırır. Buradan Çorlu'ya gideceksin mesela. Sen uzaktan bir müşteri olarak çıkacağını da biz bilemezdik abi.
Evet abi. Evet abi.
Şimdi yarı yolda sıyırdı mı? Bir şey yok yine aynı masrafla sıyrılabiliyorsun işin içinden de. Yolda kalmak, çekici tutmak bu işkence ama o rezillik yaşanır mı ya hani?
O ayrı bir rezillik oluyor tabii ister istemez.
Burada bir kutu balata var abi. Canı sıkıldığında istediğin gibi değiş.
<laughs> İstediğin gibi değiştirebilirsin.
Şunlar
Bunlar ne oluyor abi?
abi, bunlar arabanın altına seriyorsun bunları. Kışın mışın sulu mulu bindiğin zaman falan bu kahır içine çekiyor, arabaya bir şey olmuyor.
Anladım.
Güzel kütür kütür bir şey yani.
Yani alt taban halısı hiçbir şekilde zedelenmiyor.
Ha. Karlı zamanlarda mesela herkesin ayağı, arkadaşlar biniyor mesela leş gibi ayaklarla falan.
Evet, evet, evet.
O sıralarda bunu altına seriver.
Evet.
Bak burada bir sürü diskler miskler var.
Orada bir parça var.
Aa bunlar şey abi, koltuk arkası çantaları.
Evet.
Koltuk arkası çantaları.
O neymiş abi?
Burada
Muhafaza gibi bir şey mi? Büyük ihtimal döküm bir parça taktırmıştır.
Evet. Hadi yine iyisin ha.
Odur.
Bir ekstra daha Eray abi.
<laughs>
Neyse yemek normal restoranta geri dön.
Lüksten indi.
<laughs> Bak burada da abi diskleri.
Lüksten indi.
Disklerin iki tanesi orada, iki tanesi burada.
Evet abi.
Yanında da balatalar. Balatalar da bitmemiş. Sen yine de atma ya.
Yok abi, niye atayım?
İleride değiştirecek olursan koy abi onu da içine.
Tabii ki tabii. Gerek yok.
Şimdi Eray abicim arabayı sürelim abi. Bismillahirrahmanirrahim. Direksiyona geç, anahtarı vereyim sana. Şöyle arkadaşlar anahtarımızın yedeği de mevcut değil mi? Yedeğini hemen kolaylıkla alamıyorsun biliyorsun. Neyse sen geç abi.
Biliyorum abi. <laughs>
<laughs> Araba mı alıyoruz, imtihana mı giriyoruz? <laughs> Arkadaşlar Toyota Corolla şöyle dışarıdan baktığın zaman böyle gasalı mı, kemikli böyle heybetli bir duruşu var. Lakin kapıları falan böyle biraz yence. Yani kalıbının kapıları değil yani. Ya biraz tenekemsi yani, hafif ince böyle şey yani.
Evet, kaportaları biraz daha zayıf bu arabaların.
Kapı ortaları. Japon grubunda genellikle bu çok rastlanan bir şey.
Ama motor olarak da sorunsuz bir araba.
Sadece motor değil abi, mekanikleri de sorunsuz bu kerataların.
Evet.
Ustalar da para kazanacak. Onlar da çoluk çocuk besliyor. Yani o ayrı mesele ama üzüyorlar ya.
Tabii, tabii. Maalesef abi.
Abi üzüyorlar ya.
Türkiye'nin her yerinde aynı.
Ya doğru teşhis koyamıyorlar ya. Üç ustaya gidip de üç usta da farklı şey söyler mi aynı arıza için ya? Arıza aynı arıza, üçü farklı şey söylüyor. Hangisine teslim olduysan Allah'a emanet vallahi. Tutturduysa şanslı, tutturamadıysa ötekine gideceksin, ötekine gideceksin. Yazık günah ya. O süreç insanı yoruyor.
Biraz da şey oluyor Sait abi, deneme tahtası gibi oluyorsun yani.
Bilmiyorum demiyor usta ya. Ben bunu anlamıyorum demiyor.
Bilmiyorum demiyor. Ben bunu bir yapayım diyor. Ondan sonra diyor ki ben bunu yaptım ama diğeriymiş diyor. Diğer parçayı değiştiriyorsun. Ondan sonra bakıyorsun belli bir süre sonra yine aynı sorunla karşı karşıyasın. Ha biz ikisini değiştirdik ama diğerinde bu sefer varmış. Olmazsa hepsini değiştirelim diyor.
Öyle uğraşıyorsun yani.
Motora kadar gidiyor.
Allah selamet versin. Neyse sür bakalım abi.
Kesinlikle. Biraz motor ısınsın diye bekledim ben de.
Ha, ısınsın ısınsın. Abi bak vites bu 6 ileri abi, o da iyi yani.
Evet. Ya en azından abi arabayı rahatlatır.
Yakıt kısarım.
5 ileri olsa motor sesi biraz daha fazla çıkar.
Aynen.
Tabii 1.3 motor 5 ileri de zor olur abi.
Tabii. O yüzden 6 biraz daha rahatlatır.
Bak mesela şuradaki de muhtemelen direksiyonun malzemesi de bunun aynı malzemesinden. Bak bak bu da gördün mü?
O da yüzük izleri.
El freni. Ya el freni ne kadar deforme olabilir bir arabada?
Yani.
Malzeme böyle oldu mu deforme oluyor.
Haliyle.
BMW'lerde 3 serisinde, 4 serisinde, 5 serisinde, X4'lerde falan kapı kollarının içine bir malzeme kullanmışlar abi. Yıllar önce hangi jenerasyon? Ha aynen abi.
Şuraları değil mi abi? Evet. Sakız gibi oluyor.
Ha ya vallahi billahi işte bu da öyle bir şey yani.
Evet. Evet. Evet.
Tutturamıyorlar, hesaplayamıyorlar herhalde.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
2012 ile 2018 arası jenerasyondaki kapı kolları BMW'nin çöp. Hız sabitleme genellikle solda olur abi. Bu arabada sağa koymuşlar. İşte bu çok düşük donanım bir araba ya abi. Baz model diyebiliriz biz bu arabaya.
Evet, evet.
Yani bu tarz arabalarda bu tarz ekstralar ulan şunu da sonradan bir yere saplayıp da gönderelim demiş gibi ucu ucuna duruyor yani böyle.
Orada kulakçık gibi duruyor.
Ha kulakçık gibi duruyor.
Emanetçi gibi yani bir nevi.
Emanet gibi evet. Bak şeyde göstergede etiketi var abi. Sıfır etiketi var gördün mü? 22 yazıyor bak.
Evet, evet.
Ha.
Şurada duruyor. O dikkatimi çekti ilk bindiğimde.
22 yazıyor.
Evet, etiketleri üzerinde.
Vallahi etiketler üzerindeymiş lan.
Asım abi.
Oo bak beyaz led gördün mü? <laughs> Bazı model araba nasıl övülür ya? <laughs> Beyaz led.
Arka plaka lambaları da beyaz abi.
Ona da mı dikkat ettin? Hiç fark etmedim vallahi.
Fotoğraflarda dikkat ettim ben.
Beyaz led.
Beyazdı evet.
Hadi bismillah. Eray abi uçur bizi.
Hadi bakalım çıkalım abi artık.
Klimamız manuel abi. İnan bana hiç dijitalin şeyini aramazsın abi. Yuvarlak çevir verin yerine ısıcık.
Durduğu yerde daha ısındı araba.
Vites geçişleri çok güzel. Yağ gibi tısır tısır. Bak baskı balata değiştikten sonra ilk sen sürüyorsun abi. Daha ben hiç sürmedim.
Sıfır hissiyatı var abi şu an.
Var mı?
Evet.
Mesela ta yukarıda kavruyordu. Geçen tabii.
Debriyaj çok güzel şu an. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Mesela bu Astra'ların 2011 dizellerinde ilk kalkışta araba biraz hantal oluyor. Bu arabada öyle bir şey yok. Hani birinci vitesi böyle biraz daha baygın oluyor.
Ekoteklerden bahsediyorsun ama.
Evet abi 1.3 dizel mesela.
Ya o atmosferik bir tık daha böyle bir tatsız ya. Hem daha büyük hacimli.
O daha böyle ileride açılıyor ama bu araba öyle değil. Kalkışta mesela hemen gaz tepkimesi güzel.
Evet belki uzun yolda o buna fark atar.
E tabi olabilir.
Mesela şurada mesela radar yoksa abi mesela dönüşte hafif gazlı mesela performans sürüşü yap.
Hı hı.
Motor ısınmıştır zaten. Devam et abi, düz devam et. Yani öyle şey değil, bağıttıracağız arabayı, tamam mı?
Devir mi kestireceğiz abi?
Ha diyor <laughs> o kadar kesmeye <laughs> o kadar kesmeye kesiciye girmeye gerek yok.
<laughs> Yok.
Evet, Japon grubu yol sesi alıyor.
Lastik sesi alıyor evet.
Ha alıyor ama yani öyle çok da aşırı kötü diyemem. Daha kötülerini gördüğümüz için sonra yola oturması hakikaten güzel yani.
Bak vurdum değil yani.
O dışarıdan görünen heybeti orada bir tık iş yapıyor yani.
Güzel abi evet.
Kilometre avantajı çok iyi abi. Yani senin bu arabaya aldığın rakamlara İnan bana 250 bin kilometre, 230 bin kilometre arabalar vardı yani. Ve gerçekten bu kadar da böyle bakımları yeni yaptırılmış, 10-20 para harcanmış arabalar kesinlikle değiller.
Evet abi. Çoğu evet.
Geçenlerde bir tane araba vardı. 10 gün, 11 gün falan durdu. Sonra satıldı. Araba satıldıktan sonra iki tane müşteri çıktı arabaya. Ama ya biri ağlayacak. Biri ağlayacak yani. Diyor ki nasıl olur diyor ya, nasıl olur? Abi diyor madem bu kadar istiyordun, neden bu arabayı kaporasını verip bağlamadın? Neden almadın falan? Ya siz koyduğunuz ilana satılmadı gibi duruyordu. Alan olmadı gibi duruyordu. <laughs> Nasıl olsa alanı çıkmıyor bu arabanın dedim. Bu bana kalır gibi hissettim diyor. Ya enteresan psikolojiler var.
O da ayrı bir düşünce abi.
Ya ama bilemiyorsun ki ya. Bizim arkadaşım bir tanesi geldi abi. Arabanın birine pazar getirdi dükkanın önünde. Ya Sait dedi ya bu arabayı şu fiyata ver, olur olmaz. Ya adam benim aldığım fiyata alacak ne? O kadar pazarlık ediyor. Ya kardeşim bak kazanmaz, olmaz, etmez, kılmaz falan. Bin türlü konuştuk konuştuk. Ondan sonra ben bir düşünem dedi. Yürüdü gitti. Dedim tamam dedim değil mi? Bitmedi. Yani yarın bir şey olursa falan bitmedi. Yok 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 sıkıntı yok kardeşim dedi. Özgürsün, istediğin gibi satabilirsin dedi. Ondan sonra bir saat sonra telefon açtı bana artık. Dükkanda baktı, kurcaladı, avantajlı olduğunu anladı. Aklına erdi ya, fiyat içine sindi ya.
Evet abi.
Bir saat sonra beni aradı ama o gittikten 10 dakika sonra dükkanın önünde eli cebinde bir adam geçiyordu. Öyle o değil lan bir baktılar, arabayı süzdüler, süzdüler, incelediler falan. Ondan sonra eşini aradı, konuştu. Hayırlı olsun dedi, kapora verdi. Bunu bir saat sonra da o aradı. Sait dedi ben dedi arabayı alıyorum dedi. Dedim kardeşim kapora aldık dedim. Küfretti işte. Dedi hadi lan oradan dedi. Ondan sonra dedim vallahi bak kapora aldık dedim. Lan oğlum daha bir saat olmadı. Abi senden sonra biri geçiyor dedim. Baktı böyle böyle oldu, böyle böyle oldu. Lan ben senin yapacağın şey. Ver adamın kaporasını iade et, ben alıyorum arabayı.
<laughs>
Şu konuştuğumuz rakamdan 5 lira koyarım. Bitti abi, geçti o iş, geçti.
Yani.
Geçti. Ben dönemem ondan. Gel adam ikna edebiliyorsun kendini, 10 lira fazla ver, ikna et, vazgeçsin sen al, bana ne. Ama adamı razı etmen lazım yani.
Kesinlikle. Kesinlikle abi.
Benden o arabayı almadı ya.
Evet abi.
Kaçıttırdı. Başka şehirde ondan daha temiz olmayanını, daha güvensizini, daha geçmişi belli olmayanını azıcık daha fazla para verdi.
Hı hı.
Ekstra bir yaklaşık bugünün parasıyla 10 bin lira civarı yol masrafı, ekspertiz masrafı yaparaktan, bir sürü masraf ederekten ve bilinmez bir yola kilometrelerce uzağa, uykusuz, stres içinde neyle karşılaştığını bilmeden gitti, onu yaşadı yani.
Bilmeden git. Tabii.
Ya kıymet hakikaten bir şey var ya, gitti mi kıymeti biliniyor.
Kesinlikle.
O yüzden hani senin o şeyin nokta atışı çok iyi olmuş yani. Senin gibi bir adama gitmesine çok sevindim abi.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Guru 20 bin lira masrafı yapılmış.
Evet.
Şıkır şıkır saat gibi araba abi.
Belli abi arabanın zaten yürüründen, frenlemesinden, yol tutuşundan.
Ha. Ha biraz gazlayalım abi istersen. Şöyle bir bağıttır arabayı abi. Şu anda son gazda mısın abi? Ha. Ta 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 ta.
<laughs>
<laughs> Abi gayet güzel yürüyoruz. Vallahi gidiyor.
Gayet güzel oldu.
140 oldu araba yani. Hani 1.33 gitmiyordu?
Daha ne olsun abi ya.
Daha ne olsun abi?
Eski sahibi dedim muhtemelen bunda bir jant koymuştur. Çünkü arabada ön camda film var.
Yo öyle değil.
Ondan sonra tabii
Öyle mi? Ön camda film mi var?
Film var abi.
var. Arka plakalık lambalarının beyaz led olması. Dedim muhtemelen bu aynaların yarasa ayna olması. Orijinali böyle değil normal.
<laughs> Yemin ediyorum şimdi sen gösterdin de ben görüyorum ha.
<laughs>
Lan Toyota Corolla'da yarasa ayna ne işi var ya?
Abi takmış işte, ben de dedim ki büyük ihtimal bu arabada jant da vardır da satarken jantlarını herhalde sökmüştür.
Abi inan bana var ya, arabanın iç kozmetiğini, dış kozmetiği, yürürü, motor aksamı falan bunlara dikkat edeceğiz diye. İnan bak o detayları bile gözümden kaçırmışım. Eray abi ekspertize girmeyeceğiz mi?
Abi yakın tarihli zaten arabanın ekspertizi var.
Var.
O yüzden ben gerek duymuyorum yani.
Evet abi, takdir senin.
Sizi de biliyorum abi.
Biz de kendimizi biliyoruz abi.
Sizi de biliyorum abi.
Allah da bizi biliyor. Satarken bu video çok konforlu biliyor musun abi?
Değil mi?
Tabii çok konforlu.
İzle bunu ona göre.
Ha izle bunu abi. Senin hayatından 10 dakikanı çalamayacak her arayan. Abi geçmişi neydi? Abi şu şöyle miydi? Abi bu var mıydı? Abi şu var mıydı? Bakımını nerede yaptırdınız? Kardeşim o videoyu aç izle diyeceksin.
YouTube'dan değil mi? Para Babası kanalını açın.
He. Tabii tabii. Abi sorularınızın cevabı orada var. Ben işte bir arkadaşlarla toplantıdayım. Ben ailemle yemekteyim.
<laughs> Bütün her şey.
Çocuklarla oyun oynuyorum abi. Kusura bakma. Hayatımın en değerli varlıklarına zaman ayırmam lazım. Tamam mı? Artık neyse. Ya bende şu anda zaman şeyi var biliyor musun abi? Zaman her şeyden daha değerli.
Kesinlikle. Çünkü gidiyorsun, neyle karşılaşacağını bilemiyorsun. Bir de insanlar sözünün eri olmuyor. Şöyle böyle diyorlar. Bir gidiyorsun abi, çok farklı bir manzarayla karşılaşıyorsun.
Aynen öyle.
Koltukta aldığın şekle mi yanarsın, zamanının gittiğine mi yanarsın, sevdiklerinden uzaklaştığına mı yanarsın?
Kesinlikle abi ya. Arkadaşlar test sürüşümüzü yaptık, inceledik. Eray abi zaten ekspertize girmeyeceğim dedi. Ben size güveniyorum dedi. Ta Tekirdağ Çorlu'dan kalktın geldin.
Evet abi.
Yolda hiç neyle karşılaştım stres yaşamadın mı?
Abi ben sizin zaten videolarınızı daha önceden izlediğim için, o samimiyetinize inandığım için
Hı. Tamam da ya videolardaki gibi değilse hiç mi stres yaşamadın?
ya yaşamadım.
Helal ya.
Rahat bir şekilde hiç düşünmeden.
Bak şuradan Antalya'ya gittim abi dün bir araba bakmaya. Kafamda bin türlü terane. Ulan acaba arabanın şurası şöyle mi, burası böyle mi?
Bilmediğim yerde abi tabii ki. Ben şimdi burada Isparta'da sıradan bir galericiye geldiğimde o tereddütü yaşardım. Ki bu kadar riski de göze almazdım abi.
O kadar 12 saat yol gitmezdim.
Bulunduğum yerde tabii ki daha böyle hani belki daha fazla ücretini ödeyip en azından kafam ağrımaz. Kendim görürüm. Bir şey de varsa yakın yoldan geri dönerim düşüncesiyle hareket ederdim. Ama burada abi dediğim gibi videolarınızı izlediğim için, size olan güvenimden dolayı gayet rahat bir şekilde geldim.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Cömert'in yemeği şifadır. <laughs>
<laughs>
Cömert'in yemeği şifadır. Pintinin yemeği gedadır derler ya. Sırf bizim şifalı yemeğimizi yemeye gel abi burada yemek yiyelim yani. Araba falan bahanesi. Biri yazmış ya yorum abinin bir tanesi.
Aynen abi.
Demiş adamın demiş olayı yemek demiş yani. Paravan olarak kullanıyor şey demiş. Alım satı.
<laughs>
<laughs> Abi şunlar anahtarlarımız. İki tanesi.
Tamam abi.
Bunların hangisi istiyorsan birini seç abi. Diğerini ücretli vereceğim sana.
Bu daha fazla kullanılmış gündelik hayatta.
<laughs>
Burada çünkü bir boya atığı var. Ben bunu alayım. O sizde kalsın.
Ay canım benim. Bak görüyorsun değil mi? Eğer bunu seçseydin, temiz olanı seçseydin önce, o zaman şey yapacaktım, imtihanı kazandım falan diyormuşum artık. <laughs> Abi şunu da vereyim abi. Hayırlı olsun.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
Sen bizi alışverişte yorsaydın biz de seni burada biraz yoracaktık ama böyle konforlu alışverişlerde biz de karşımızdaki hiç yormuyoruz.
Yok abi, estağfurullah. Ne demek abi? Yok abi, estağfurullah.
Bir abonelik isteği verelim abi bizim arkadaşlardan.
Sait abimize abone olun. Bildirim zillerini açın.
Helal olsun sana vallahi.
Onun haricinde oğlum Eymen'e buradan çok selam gönderiyorum.
Eymen hikayeni anlattı.
O da bir numaralı takipçiniz. <laughs>
İnşallah bundan sonraki seferlerde Antalya'ya giderken seni de bekliyoruz mutlaka.
İnşallah tatile gittiğimiz zaman uğrayacağız.
7 yaşında.
7 yaşında.
Maşallah, selamlar. Arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. İnşallah sizin alışverişleriniz de hep böyle konforlu, kolay, rahat olsun. Değil mi? Hadi bakalım.